Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte döner efsanesi oynayacağız. Hemen gelelim. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar daha kırk lira yatırmadım oy oyunu ama isterseniz yarın yatırabilirim. Yarın yatıracağım. Dönerlerimi keserek başlayalım. Arkadaşlar her zaman yavaş keseceksin. Yavaş kestim, ne oluyor bakın. Arkadaşlar yanlış bir şeye girdik. Evet. Devam edebiliriz. Evet, geldik geri. Hemen dönerlerimi keserek başlıyorum. Döner döner o döner. O döner döner döner. Her zaman bir dönerimiz vardı. Müşteriler bekle. Müşteriler bir beklesin arkadaşlar. Müşteriler beklerken müşterilere hemen bir döner yapalım. Evet arkadaşlar, ben ben ö, ö, öğreticiyi geçtim. Siz sıkılmayın diye. Yarın çekecektim ben bu videoyu, çekemedim. Bu bugüne kaldı çekmem. Sen de git abi. Bugüne kaldı yani çekmem arkadaşlar. Özür dilerim. Hemen şöyle bir dönerleri verelim arkadaşlar. Bayağı bir paramız olsun. Emeğimiz yani. Hemen buradan da şey yapalım. Malzemeleri alalım. Evet, şimdi hemen malzemeleri koyup şu ablağa da vereyim. Hemen bir tane daha döner yapalım arkadaşlar. Döner oh döner dönerli. Oh döner döner oh döner. Nasıl bir döner. Arkadaşlar çok boş yaptık. Hemen şu ablayı da vereyim. Ha, bir tane Arap abimiz kaldı. Arabik. Arabik abisine verdik. Orada bir tane döner eksik oldu ama neyse. Arkadaşlar şimdi de beyaz krema gibi mayonezden verelim. Hemen abi bir tane daha yapalım. Dönerlerimiz bit bitmiş. Döner yapalım. Birazcık döner keselim. Yapalım değil, döner keselim arkadaşlar. Döner keselim. Ben keserken hem müşterileri veriyorum. Ve döner kesiyorum. Öyle bir şeyim yani, dükkancıyım. Kanallar var mı? Tabii vardır.
Sonraki de şöyle de yapalım. Evet arkadaşlar, bitti günümüz. Hemen şuradan elli lira alalım. Reklam. Evet arkadaşlar, bitti ve elli liramızı alalım o zaman. Buradan da elli lira aldık. Hemen bir daha başla. Aa, başlamayalım, durun, çıkmam lazım. Çünkü bir malzeme alacağım arkadaşlar. Çıkıyorum hemen. Şu reklam da gitsin. Store info ona ben. İngilizce arkadaşlar. Galiba V P N açık. V P N'i kesmem lazım ama kesmeyeyim, şimdilik kalsın. iki yüz lira vererek birazdan da şey alacağım. Meyve suyu. Sonra da artık döner bıçağı alırız. İkili bıçaktan. Her şeyi biliyorum. Önceden oynamıştım arkadaşlar. Ben bu oyunu oynamıştım. Hatta bitirdim bilen ben bunu. Bütün malzemeleri almıştım ama daha beş yüz lira falan, beş yüz bin lira toplamamız lazımdı. O sırada da telefon zaten kırıldı falan bir şey oldu. Ondan bir kanalımı da bıraktım. Şey de oldu. Ondan yoksa ben o hala Efe Minecraft Pro kanalımda kalırdım ama telefonum kırıldığı için kalamıyorum. Hesabı kaydetmedim. Hemen şöyle müşterilere veririm. Veriyoruz arkadaşlar müşterilere. Vermezsek olmaz. Arkadaşlar hemen dönerlerimizden veririm. Amcamıza da veririm dönerlerden. beş dakika olmuş videonun saniyesi şu an. beş dakikalık video yap yapmayacağım tabii. En az on dört dakikalık falan yapacağım arkadaşlar. Bu videoyu daha vaktiniz var yani, videodan çıkmayın. Evet arkadaşlar. Tabii biliyorsunuz ki Minecraft hiç oynamamaya başladık ama en kısa sürede Minecraft video, videosu da gelecek. Yarın falan Minecraft videosu gelebilir arkadaşlar. Beklemede kalın. Zaten günde bir video atıyorum. Ondan sıkıntı yok yani. Günde bir video attığım için sıkıntı yok arkadaşlar. Bu, bugün bir de short short videosu atacağım. Bitecek arkadaşlar. O kadar yani, çok bir şey değil.
Artık iki, iki tane kanalım var. Birazcık bu, bu kanala başlayacağım arkadaşlar. Bu kanalı en az elli abone yaptığımda diğer kanalıma başlayacağım. On, onu da elli abone yaptığımda iki tane günde iki, iki tane shorts videosu gelecek ve iki tane de uzun video gelecek arkadaşlar. Ama iki kanalım da elli abone olursa tabii. Hemen o zaman şu abime de ver. Bütün paralar nerede kaldı? Malım ben. Aa. Olsun arkadaşlar. Biz neyiz? Dönerciler parasını kaybetse bile ne yapar? Bırakmaz. Buradan bir daha başlayalım. Arkadaşlar ben iki, bir maç atıp evet arkadaşlar bir maç oynayıp geldim. Sizlerle birlikte bir maçı oynadım. Ve şimdi her zamanki gibi şimdi de ne alacağız? Meyve suyu alacağız arkadaşlar. Meyve suyu da almamız lazım. Çünkü gelişelim birazcık. Burada şu an tipimi göstereyim. Evet. Şu anda yeni evimi göstereyim. Arkadaşlar şu an dışarıdayım. Annem burada falan. İşte bakın. Başka bir yerdeyim artık. Arkadaşlar. Değişti evim yani. Artık nereye taşındığımı söyleyemem. Çünkü biz Kuştepe'ye taşındık. Evet söyledim bile. Arkadaşım da biliyor arkadaşlar. Arkadaşım altı oldu ama. Neyse. Biz daha yeni ta ta taşındık. Evin kurulumlarını falan yaptık işte. Her şeyimizi aldık evdeki. Toplandık. Arkadaşlar. Ne diyor? Dur bakayım. Arkadaşlar bekleyin. Şimdi bilin ne yapacağım. Aynen bunun sesini full.
Hayalim, oyunun büyük bir başarıya ulaşması. En sevdiğin YouTuber'dan döner efsanesini denemesini iste. Senin desteğinle bu hayali birlikte gerçekleştirebiliriz.
Kanka ben sanki bilmiyorum ya. Evet arkadaşlar. Buradan ne diyor? Tamam kanka. beş yıldız verdim, hadi ver. beş yıldız para, para almak istiyorum. elli dolar verdi. elli verdi, elli T L verdi.
Yeni ürünümüzü aldık. Evet, yeni ürünümüz. Çok iyi ürün. Ürün aldık. Ürünümüzü aldık. Yolla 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 abicim, yolla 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 yolla. Tek sıra tek sıra halinde, tek sıra tek sıra. Alem tek sıra halinde girinden birisi varsa bunu çabuk yumruk atın. Pat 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 pat. Nasıl veriyorum arkadaşlar, görüyorsunuz. Çok hızlıyım yani. Pat. Buradan sana. Buradan abi. Al. Sen de. Hop hop hop. Abicim bekle. Hemen verelim abi. Şu döner kesilmez. Bir ekmek bir döner. Yapma şeyimizi yaptık. Hemen abicim. Al abi. Dönerlerimiz bitiyor ama neyse. Bit bitmeden hemen yapalım derken bitti bilen. O zaman ne yapıyoruz? Dönerler döner gibi kesiliyor dönerlerimiz. Şimdi de bayağı fazla müşteri gelmeye başladı arkadaşlar. Çok sev sevindim buna. Hemen burada patates keserken daha döner yapıyorum yani. Çok uzun iş. Aa, abi al sana bunu ya. Sana hızlı veremedim. Adam çok bekliyordu, onu, onu güzel vereyim. Verdim adama da. Abimize verdik. Şimdi abi yüzde yetmiş dokuz bu. seksen altıymış. Allah abi seksen dokuz işte. Neyse neyse al. Al abi sen. Şimdi hemen buradan dönerlerimizi verelim şunlara. Aa, sana al. Al. Şimdi döner keselim. Paraları toplayalım. Tekte iki yüz lira oldu ya. iki yüz lira yakın para oldu. Ama şimdi iki yüz lira oldu bile. iki yüz lira, iki yüz üç lira oldu. Şimdi biraz daha hızlı yapmamız lazım. Çünkü biliyorsunuz ki on dört saniyemiz kalmış. Bu on lira veriyor tekte. Bu altın paralar. Hemen son. Al abi, bedava verdim sana. Evet arkadaşlar, seksen üç lira da alayım. Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Görüşürüz.